Rotavirüsü tanısı, genellikle hastanın semptomlarına dayalı olarak konur. Genellikle bu virüs enfeksiyonları, ishal ve kusma gibi belirtilerle kendini gösterir. Ancak kesin tanı koymak için şu yöntemler kullanılabilir. Fizik muayene, doktor, hastanın semptomlarını değerlendirmek için fiziksel muayene yapar. İshal, kusma ve ateş gibi belirtiler rotavirüsü enfeksiyonunu işaret edebilir. Laboratuvar testleri, laboratuvar testleri ile dışkı örnekleri incelenebilir. Özellikle E L I S A, enzim bağlı immünosorbent test adı verilen bir test, rotavirüs antijenlerini saptayabilir. P C R testi, polimeraz zincir reaksiyonu, P C R testi, rotavirüsün genetik materyalini belirlemek için kullanılabilir. Bu test, virüsün varlığını doğrulamak için dışkı örneklerinde yapılabilir. Hastalık belirtilerine dayalı olarak doktorlar genellikle rotavirüs enfeksiyonu tanısı koyabilirler. Ancak bazen daha kesin bir tanı için laboratuvar testleri gerekebilir. Tedavi genellikle semptomların hafifletilmesine yöneliktir ve genellikle bol sıvı alımı ve semptomatik tedaviler önerilir. Özellikle bebeklerde ve küçük çocuklarda rotavirüs enfeksiyonlarına karşı aşılar mevcuttur ve bu aşılar hastalığı önlemede etkili olabilir. Tedavi ve aşılar konusunda doktorunuza danışmanız önemlidir.